Selamlar millet, bugün beş dolarla on dolar arasında alabileceğiniz harika itemleri listeledik. Umarım hoşunuza gider. Bu videomuzun destekçisi SkinsMonkey. SkinsMonkey'e mail ve trade linkinize kayıt olduktan sonra Steam envanterinizde beğenmediğiniz itemleri ya da takaslamak istediğiniz itemleri seçtikten sonra beğendiğiniz itemlerle takas yapabilirsiniz. Takas yapmadan önce yukarıda bulunan beş dolar butonuna tıklayarak Dexar kodunu girerseniz yüz dolarlık takasınıza ek olarak beş dolar kazanabilirsiniz. Ayrıca site içerisinde bulunan ödül sistemiyle ödüller kazanabilir, haftalık, günlük ve aylık olmak üzere tüm çekilişlere katılabilirsiniz. Site içerisinde bakiye yükleyebilir ve yüklerken tekrardan Dexar kodunu kullanabilir. Bu sayede yüzde otuz beş yükleme bonusu kazanabilirsiniz. SkinsMonkey'e teşekkürler. Videoya devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu videoda gösterilen bütün itemler site fiyatlarına yansıtmaktadır. Bilginiz olsun, Steam fiyatını herhangi bir şekilde yansıtmamaktadır. Ayrıca bunu eğlence amaçlı hazırlıyoruz. Bilginiz olsun, herhangi bir yatırım tavsiyesi barındırmaz. Şimdi videoya geçelim. Normalde listelere P doksan eklemekten nefret ederim ama Fallout Warning kanka böyle kırmızı item birazcık hoşuma gitti. Arkasında da böyle, e, Dangerous, artık ne deniyor bu arkadaki kırmızı şeyi bilmiyorum logoya. Birazcık hoşuma gittiği için bunu da eklemek istedim. Aynı zamanda da hatıra versiyonları normal versiyonlarından çok daha ucuz olduğu için hatıra versiyonu Field Test versiyonu beş dolar altmış iki sent. Normal Field Test versiyonu da on dolar kırk beş sent. Neredeyse yarı yarıya, hemen hemen hepsinde fark ediyor arkadaşlar. Almak isterseniz hatıra versiyonlarına da bir göz atabilirsiniz. Bu arada bu videonun aynısını neredeyse iki hafta önce tekrardan yapmıştım. O videoda göstermediğim itemleri daha çok eklemeye çalıştım. Bilginiz olsun. Onlardan birisi de M dört A bir S Nightmare. Kanka Icarus Fell'in çakması diye gösteriyorum her videoda ama gerçekten Icarus Fell'in çakması gibi mükemmel bir item. E, mavi sevenlerin zaten vazgeçilmez itemlerinden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Oyun içerisinde de harika duruyor gördüğünüz üzere. Bunun da Well-Worn versiyonu yedi dolar on iki sente alabiliyorsunuz. on doları birazcık aşıyor ama Field Test versiyonunda on dolar seksen beş sente alabilirsiniz. Ben mavi değil mor seviyorum diyenlere de arkadaşlar şöyle bir Black Lotus'u göstermek isterim. Black Lotus'un da arkadaşlar son zamanlarda hype'ı yükseldi. Ucuz olduğu için herkes Black Lotus'a yöneliyor. Field Test versiyonu altı dolar yetmiş altı sente alabiliyorsunuz. Aynı zamanda da Battle Scarred versiyonunda altı, altı dolar altmış altı sente alabiliyorsunuz. StatTrak versiyonları çok fazla yükselmiş. Daha önceki videolarımızda yanlış hatırlamıyorsam gösterdiğimiz StatTrak versiyonları çok daha ucuzdu. Şu anda yükselişe geçmişler. Normal versiyonlarından devam edebiliriz arkadaşlar. Oyun içerisinde de mükemmel duran itemlerden bir tanesi. Gelelim Hydra'mıza. Bunu iki video önce de göstermiştim. Bu videoda da göstereceğim. iki hafta önceki videoda da göstermiştim. Her videoda neredeyse göstermeye çalışıyorum. Mükemmel bir item kanka. Gerçekten fiyat performans itemlerden bir tanesi. Bunu da Field Test versiyonunu alamıyorsunuz ama Well-Worn versiyonunu sekiz buçuk dolara alabiliyorsunuz. Oyun içerisinde harika duran itemlerden bir tanesi, bence tercih edilebilir. M P dokuz arayışınız varsa kaçırılmaz fırsatlardan bir tanesi kanka. Fiyatları dediğim gibi çok fazla yükseldi. Neden yükseldiğini ben de bilmiyorum. Manipülasyon var mıdır yok mudur gerçekten bilmiyorum. Faktörünün fiyatı şu anda üç yüz kırk iki dolar. Ama Mini Wheeler versiyonu otuz bir dolar büyük bir ihtimal olabilir.
Gerçekten son zamanlarda yükselen itemlerden bir tanesi. Alanlar da büyük bir ihtimalle kar yapmıştır. Kar demişken bana iki kere on beş dolar kazandıran Ice Cold A W P'yi de buraya arkadaşlar eklemezsem olmazdı. Field Test versiyonu şu anda on bir dolar yetmiş sekiz sent. Biz on beş dolara satmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bunu da arkadaşlar almak isterseniz Field Test versiyonu tam on bir dolar yetmiş sekiz sent. Aynı zamanda Well-Worn versiyonu dokuz dolar. Bunun fiyatları birazcık düşüşe geçmiş. Neden bilmiyorum ama dediğim gibi manipülasyonlardan geçen itemlerin birçoğu düşüyor. Bunun manipülasyonu oldu mu onu bile bilmiyorum. Son zamanlarda herhangi bir şekilde skin fiyatlarını takip bile etmiyorum. Siz yine yorumlarda yazarsınız, vardır yoktur. Bunda faktörünün fiyatı şu anda altmış iki dolar arkadaşlar. Birazcık düşüşe geçen itemlerden bir tanesi bence. Envanterinizde böyle renkli bir item bulundurmak isterseniz tercih edebilirsiniz. Ben drop'tan düşürüp dört dolar kazandığım Rapid Air Moment kanka. Yani şöyle oyun içerisinde her yerinden göz çıkan iğrenç bir item ama gerçekten piyasası olan garip famaslardan bir tanesi. Bunu StatTrak versiyonu arkadaşlar. Weatherscape versiyonu, StatTrak, Weatherscape versiyonu dört dolar yetmiş beş sent. Normal versiyonu da altı dolar. Field Test versiyonu yedi dolar. Mini bir versiyonunda dokuz dolara alabiliyorsunuz. Küsuratları sadece bir iki sent fark edebiliyor, bilginiz olsun. Zaten videoyu ne zaman istiyor, izliyorsanız o zamana göre değişiklik gösterecektir ama fiyat aralığı hemen hemen buralardadır. Gerçekten oyun içerisinde efsane duran itemlerden bir tanesi. Renkli istiyorsanız böyle bir item tercih edilebilir. Bunu bir izleyicimiz önermişti. Setting Sun kanka. Bunu da şöyle göstereyim. Ee, bir video öncesinde A K kırk yediyi bir sövmüştüm. Safety Net'i bok gibi gözüküyor vesaire diye. Ee, M P dokuzda başka bir şey meşleştirmiştik. Ruby olması lazım. Potion Ruby diye bir tane M P dokuz vardı. Onunla böyle güzel güzel durabilir vesaire demiştim. Bunun da hatıra versiyonunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Field Test hatıra versiyonu on dolar. Well-Worn versiyonu da yedi buçuk dolar. Bunlar hatıra versiyonları. Ee, normal versiyonunu almak isterseniz elli bir dolarla üç yüz otuz dört dolar arası değişiyor, bilginiz olsun. Yani beğenenler varsa böyle bir fırsatta mevcut. Hatıradan ziyade her çarşamba Steam üzerinden satabileceğiniz bir item göstermek istiyorum. The Outsiders çok fazla kasa biriktiren arkadaşlar böyle kasaları satıp satıp A K kırk yedi ya da M dört A bir S almaya meyilleniyor arkadaşlar. Bu item de onlardan bir tanesi. Çok fazla kasa satanlardan alınan itemlerden birisi bu. Yani Steam fiyatına, e, yani burada söylemem doğru olmaz ama işte Steam'den herhangi bir item alacaksanız, oyun alacaksanız böyle bir itemi sitelerden alıp Steam fiyatına satabilirsiniz, bilginiz olsun. Bunun da fiyatı şu anda Field Test versiyonu dokuz dolar yirmi yedi sent, Well-Worn versiyonu da sekiz dolar altmış altı sent. Çarşamba günleri hızlıca satı-, satılacak itemlerden bir tanesi. Size ufak da bir tüyo vermiş oldum. Az önce yatırımlık bir fırsat demiştim. Bu zam-, bu da benim yatırımlık kankacım lanetim diyebilirim gerçekten. Zamanda beş dolar alıp dört dolara sattım. Şu anda da aynı şekilde beş dolar kırk bir sent olan Mac Industries kanka, bunun piyasası hiç değişmedi. Oldum olası Field Test versiyonu beş dolarla altı dolar arası hiç değişmedi ve hala aynı sistemde devam ediyor. Field Test versiyonu beş dolar kırk bir sent alabilir. Mi-, Mini Will bir versiyonunda yedi buçuk dolar alabilirsiniz. Bir böyle bir sapıttım hangisi diye.
Mini Wheel bir versiyonunda tercih edebilirsiniz. Çünkü on dolarlık videoyu çekiyoruz şimdi. Beynim bir karıştı. Kusura bakmayın, hastayım. Birazcık sesim de garip geliyor olabilir. Bu videoluk idare edin. Gelelim Phantom Disruptor'ımıza. Bunu önceki videoda da kullanmıştım. Bu videoya da ekliyorum. Mini Wheel bir versiyonu dokuz dolar. Field Test versiyonunda beş buçuk dolar alabilirsiniz. Oyun içerisinde de mükemmel duruyor. Az önceki dediğim Outsiders'da e, aynı şekilde bu itemde de geçerli. Hızlı bir şekilde çarşamba günleri, perşembe günleri hızlı bir şekilde satılabilir. Steam envanterinize çekmek isterseniz kanka. Şöyle bir güzel bir item tercih edilebilir. Çok fazla düşen itemlerden bir tanesi de Mulberry. Mulberry artık ne diyorsunuz? Desert Eagle Dut kısaca. <laughs> Dut almak isterseniz arkadaşlar Field Test versiyonunu yedi dolara alabilir. Well-Worn versiyonunu aynı şekilde yedi dolara alabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı bir yükseliyor, bir uçuyor, bir şeyler oluyor ona ben anlayamadım ama. Yani bunun full renklisini isterseniz Factory düşük flatlusunu almanız gerekiyor. Ama bana renk fark etmez, birazcık soluk da olsa etrafında bir yıpranmışlıklar da olsa fark etmez diyorsanız Field Tested tercih edilebilir. Gelelim Spider Lily M dört A dörde arkadaşlar. Bunu önceki videoda da kullanmıştım. Bu videoda da kullanıyorum. Bilginiz olsun. Yani yorumlara yazmayın diye şimdiden söylüyorum. Field Tested versiyonu on dolar. Well-Worn versiyonu da altı buçuk dolara alabiliyorsunuz. Oyun içerisinde de efsane duran ucuz itemlerden bir tanesi. Bunu önceki videoda kullandım mı bilmiyorum ama Little Class buranın gerçekten tapıdır büyük ihtimalle. Son zamanlarda en sevdiğim itemlerden bir tanesi. Fiyat dalgalanması da yaşamadı arkadaşlar. Mükemmel bir item. Factory New versiyonu elli dolar. Mini Wheel bir versiyonunda dokuz dolar altmış dokuz sente alabiliyorsunuz. Almaz ben her şeyi field test alıyorum kardeşim derseniz de yedi dolar seksen yedi sente alabilirsiniz. Yani yatırımlık alıyorsunuz zaten, genel olarak field test tercih edilebilir. Önceki videomuzda Zeus eklemiştim. Bu videoda bir Zeus eklemek istiyorum. Dragon Snore kanka. Yani Zeus'a ne kadar yatırım yapılır bilmiyorum ama siz de yatırım yapmak istiyorsanız normal versiyon çok pahalı olabilir biliyorum. Çok pahalı bir item çünkü kendisi. Ama StatTrak versiyonları tercih edilebilir. StatTrak Battle Scarred versiyonu dokuz dolar altmış sekiz sent. Well-Worn versiyonu on dört dolar on dört sent. Yani normal fiyatlar otuz beş dolardan başladığı için arkadaşlar normal versiyonunu değil, pardon hatıra versiyonları bu fiyat. Hatıra versiyonu dokuz dolar. E, Well-Worn versiyonunda on dört dolar arkadaşlar. Normal versiyon yerine hatıra versiyonlarını alabilirsiniz. Zeus'un kendi yeni çıktı. Nasıl hatıra versiyonları çıktı onu da ayıkamadım. Neyse. Sonunda beyaz envanter videosunu çektim. Rahatladım kanka. Buraya Arctic Triton'u da ekleyeyim artık. Her videomuza ekliyoruz. Beyaz envanter, beyaz envanter diyoruz. Bunu da göstermek istedim açıkçası. Mini Wheelware versiyonu yedi dolar altmış iki sent alabilir. Field Tested versiyonu tam altı dolar alabiliyorsunuz. Gerçekten oyun içerisinde efsane duran en beğendiğim itemlerden bir tanesi. Aşağısı siyah olacaktı kanka bunun. Gerçekten kamuflaj yerine simsiyah olacaktı. Yanına da bir tane smoking çekecektin kanka. Müthiş olacaktı ikisi. Combo olarak takılacaktım. Bir tane de böyle slate alıp beyaz stickerlarla süsleyip böyle hoş bir envanter videosu hazırlayabilirdik ama tabii ki yapacak bir şey yok. <laughs> Yapan böyle uygun görmüş. Bu arada siyah ve slate demişken buraya Basilisk'i de ekleyeyim kanka. Eklemezsek olmaz. Buna sticker falan filan yapıştırın demiştim. Önceki videoda hatırlıyorum. E, stickersız versiyonu da efsane duruyor. Şöyle bir göstereyim ortada. Kertenkele gibi gözüken bir tane ejderha var. Merhaba kardeşim. E, ejderha var kankacığım. Bunu da böyle simsiyah itemler arasında almak istersiniz. Field Test versiyonu yedi dolar kırk, kırk sekiz sent alabilir. Mini Wheel versiyonu da tam on dolara alabilirsiniz.
Benim listelere eklemekten vazgeçmeyeceğim bir item düşünün. Hangisi? Printstream değil. Evet arkadaşlar, Tec nine File Injector. Yani beni bilen gerçekten bunu artık yani tapıyor diyecekler ama <laughs> gerçekten en sevdiğim itemlerden bir tanesi ve çok ucuz zamanda beş altı dolara videosunu çekiyordum. İlk videolarıma gidin. bir ay iki ay öncesinin videosuna gidin. altı yedi dolara videosu var bunun. Şu anda Battle versiyonu on dolar. Wellborn versiyonu sekiz dolar yetmiş üç cent. Field Test versiyonunda on buçuk dolara alabiliyorsunuz. Gerçekten fiyatlar o kadar fazla dalgalandı ki bunun. Nasıl bu kadar etkisi oldu, ne oldu bilmiyorum ama çok fazla arkadaşlar alınıp satılmaya başladı son zamanlarda. Yani çok fazla da tercih edilen bir item zaten. Evet, listemizin yıldızına geldik arkadaşlar. Önceki videoda eklemedim, bu videoyu özel ekliyorum. Çok fazla hatıra demişken buraya da bir tane Red D D Pet'i eklemek istedim arkadaşlar. Hatıra vid-, videolarını ayrı ayrı çekecektim ama hepsini bir videoda göstermek yerine böyle ayrı ayrı videolarda göstermek daha hoş oluyor diye düşünüyorum. Hatıra, e, Red D D Pet almak isterseniz Mini Wheel bir versiyonu dokuz dolar. Field Test versiyonu hatıra bu arada bunları dediğim altı dolar yirmi sente alabiliyorsunuz. Tabii ki normal fiyatını alacağım ben kardeşim, ne hatırası falan uğraşacağım dersen, o kadar zenginsen iki yüz otuz üç dolar, doksan dolar ve seksen dört dolar olmak üzere bu item aralığına alabiliyorsunuz. Oyun içerisinde efsane dönen kırmızı itemlerden bir tanesi, bir tane P doksan, videonun başına gösterdiğim P doksan alacaksın, bunu alacaksın, kırmızı envanter videosunu çekeceksin. Onun da videosunu attım bu arada, pek tutmadı ama onu da kanalda bulabilirsiniz. Bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.